Vatanimiza sahip çıkalım. Başka Türkiye yok. Selamun Aleyküm. Bugün günlerden on üç Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi. Yarın belki de Türkiye'nin en önemli seçimlerinden birisini yaşayacağız. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan seçimlerde son söyleyeceğimi baştan söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a oy vermek için binlerce sebep sayılabilir. Ama tek bir sebep var ki hayati önemdedir. FETÖ tehlikesini ancak Erdoğan bertaraf edebilir. on beş Temmuz kalkışmasını nasıl önlendiği ve tehlikenin tamamen bitmediği asla unutulmamalı. Evet, seçimler muhasebe günüdür. Sadece iktidarın değil, tüm siyasetçilerin performansını sandıkta derecelendirilir. Seçmen hem geçmişte yapılanlara hem gelecekte vaat edilenlere bakarak oy verir. Geçmişte hiçbir başarı hikayesi olmayan birinin sırf vaatlerle seçimin gönlünü kazanması asla mümkün değildir. Söylemde geçmiş ve gelecek bütünlüğünü sağlayabilecek tek parti ise AK Parti'dir. Hem on beş yılı sessiz devrimlerle, dev projelerle ve büyük hizmet başarılarıyla doludur. Hem de geleceğe yönelik vaatleri vatandaşımızın gözünü doldurmaktadır. Peki Tayyip Erdoğan'a niçin oy verilmeli? Geçmişte yaptıkları Erdoğan'ı tartışmasız bir şekilde Türk siyasi tarihine geçirdi. Hızlı trenler, şehir hastaneleri, duble yollar, köprüler, tüneller, viyadükler, ucuz konutlar, yüz binlerce derslikler, ekonomideki, ihracattaki, sanayideki, istihdamdaki rekorlar, savunma sanayi hamleleri, İHA'lar, SİHA'lar, tanklar, Kızılelma, gemiler, Uydular, sosyal restorasyon projeleri, demokratik reformlar, sessiz devrimler, engellilere, yaşlılara, hastalara, kimsesizlere yönelik hizmetler. Vatandaşımız geçmişte yapılan sayısız hizmete, projeye, yatırıma bakıp da Erdoğan'ı destekleyebileceği gibi bunların oluşturduğu güvenle yeni dönem vaatlerine bakarak da desteğini ortaya koyabilir. Başörtüsü, İmam Hatipler, katsayı, yirmi sekiz Şubat döneminin sivil toplum bazlı mağduriyetlerinin giderilmesi gibi sebepler bu destekle elbette çok önemli bir yer tutar. Ama bence hiçbir sebep olmasa, hiçbir hizmet, yatırım, proje, vizyon, reform olmasa tek bir sebep bile Erdoğan'ı desteklemek için yeterlidir. O da Türkiye'yi esir almaya çalışan FETÖ ile mücadeledir. Kimse kendini kandırmasın. FETÖ ile baş edebilecek, bu büyük tehlikeyi tamamen devre dışı bırakabilecek tek lider Erdoğan'dır. Darbeci anlayışı tarihe gömecek, vesayet sistemini ortadan kaldıracak, milletin iradesine tasallut eden tüm güç odaklarını tasfiye edebilecek tek lider Erdoğan'dır. Erdoğan'dan başka bunu kim başarabilir? FETÖ'cülerin oyunu alabilmek için ikircikli konuşan muhalefet partileri mi? Darbe gecesi bekle gör politikası izleyen siyasi liderler mi? Türkiye'de askeri bir kalkışmayı püskürtebilen tek lider Erdoğan'dır. Bu millet ne İnce dedi ne Akşener dedi. Ölümüne tankların önüne attılar kendilerini. FETÖ'nün devletteki operasyonel gücü kırılmıştır. On binlerce adamı deşifre ve tasfiye olmuştur. Ama tehlike tamamen bitmemiştir. Her geçen gün yeni operasyonlar, yeni kripto FETÖ'cüler ortaya çıkarıyor. FETÖ bir kukla ve kuklacı ipi oynatmaya devam ediyor. Hem de farklı oyunlarla ve yeni kuklalarla senaryosunu uygulamaya çalışıyor. AK Parti ile veya Erdoğan'la ilgili eleştirilerle yaklaşanların önce şu soruya cevap vermeleri gerekiyor. FETÖ'yü tamamen devre dışı bırakacak ve darbeleri püskürtebilecek başka bir lider var mı?
Eğer FETÖ'nün de uşaklık ettiği güçler bir şekilde etkili olurlarsa o ortamda hayatlarını sürdürülebilir mi? on beş Temmuz hadisesi kesinlikle hafızalarımızdan çıkmamalı. Tüm riskler bitmiş, tehlikeler ortadan kalkmış, tehditler bertaraf edilmiş gibi bir hissiyat asla oluşmamalı. FETÖ ve arkasındaki güçlere karşı darbecilere direnebilecek tek kişi olan Erdoğan'ın oynadığı hayati rol kesinlikle göz ardı edilmemeli. Sırf bu sebeple Kürt kardeşlerimiz de Erdoğan'ı desteklemelidir. Kürt meselesinde yapılan her şeyi Erdoğan yapmış, her reformu Erdoğan gerçekleştirmiş, her hizmeti Erdoğan getirmiştir. on beş Temmuz gecesi darbecilere karşı so- sokağa dökülen Kürtler FETÖ'ye teslim olmamıştır. Bu mücadele azmini FETÖ işbirlikçisi H D P değil ancak Erdoğan ayakta tutabilir. Allah'a emanet olun. Vatanımıza, milletimize seçimlerimiz hayırlı uğurlu olsun.